3. Merhaba arkadaşlar. Bugün size sizden gelen bir soruyla yine ders anlatacağım. Bu sorumuzda arkadaşlar şuradan bir dikme indirdiğimiz zaman merkezden kirişe inen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Kirişimiz EC kirişi 12 santimdi. O halde 6'ya 6 diye ayrılır arkadaşlar. 6'ya 6 ayrıldıysa şu kısma 4 kalır. Zaten 10'dan 6 çıkardan 4 kalıyor. Şimdi 30, 60, 90 üçgeni oldu. Bu açı 30 derecedir. Şu 30 derecelik açının karşısında 4 varsa hipotenüs uzunluğu 8'dir. 60'ın karşısı da 4 kök 3'tür arkadaşlar. Şurası 4 kök 3 olur arkadaşlar. Peki 4 kök 3'ü de bulduk. Ne yapabiliriz? Yalnız bu 4 kök 3 geri alayım. Onu da kırmızıyla yazayım arkadaşlar. Çok kalın yazıldı. Evet. 4 kök 3'ü de yazdım. Bizden yarıçapı istiyor. İsteyen şuradan tamamlar. Şöyle bir renk değiştireyim. Sarıyla. İsteyen şuradan yarıçapı çizer. İsteyen şuradan çizer. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bu sarı çizginin uzunluğu yarıçaptır. Yani R'dir. R'yi nasıl bulacağız? R'nin karesi eşittir arkadaşlar. 6'nın karesi 36 artı 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3 48. Topladınız. 36 ile 48'i toplarsanız arkadaşlar. Evet, 84 oldu. 84 R kareye eşittir. R kare 84 ise her iki tarafın karekökünü alırsınız. Kök 84 olarak çıkar. R eşittir karekök 84 arkadaşlar. Karekök 84 sayımız hangisidir? 2 kök 21. Burak, dinliyor musun?
Evet hocam, anladım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Sorularını atmaya devam ediyorsun. Kolay gelsin. Var mı söylemek istediğim şey?
Yok hocam, teşekkür ediyorum.
Hadi görüşmek üzere.